Ya Seda, havaya bak be. İşte Almanya romantik yolun en ünlü köyü belki de Rothenburg ob der Tauber, yani Tauber Nehri üzerindeki Rothenburg'dayız. Şimdi surlarla, kulelerle, şatolarla nefis bir yürüyüş bizi bekliyor. Şehre hakim olmak çok zor değil araştırdığımız kadarıyla. Hadi bakalım. Surlara buradan çıkılıyor. Surların üstünden gezerek de Rothenburg ob der Tauber dolaşılıyor. Şeyde de böyle bir yer yok mu? Eguisheim'da. Hani küçük bir köye geldik ya, onun da ortası böyle. Evet. Riquewihr ya da Eguisheim, öyle bir yer. İkisinden birinde aynısı var buranın.
Anam. Şuraya bak. Rothenburg ob der Tauber efendim. Almanya'da birkaç Rothenburg daha olduğu için Tauber Nehri'nin üstündeki Rothenburg olarak adlandırılıyor. Kırmızı çatıların şehri Rothenburg. Çok eski bir ortaçağ aslında köyüydü burası. Sahibinin de adı, o zaman toprak sahipleri var. Comburg, Rothenburg. O da adını herhalde yine yapıların kırmızı çatılarından almış bir Rothenburg, Rothenburg gitmiş bu zamana kadar. Çok iyi korunmuş bir ortaçağ şehri. Çok iyi korunmuş derken bir olay var ki Amerikan general buraya almak için askerlerle yaklaşırken Hitler'in burayı cansiperhane koruma emri olmasına rağmen Alman komutanı, şehrin Alman komutanı şehri teslim ediyor zarar görmesin diye bombalardan. Bavyera eyaletinde böyle bir durum var. Bir gün önce ziyaret ettiğimiz Augsburg'da da çok ilginçtir. 8 Ağustos 1945 Barış Günü olarak ilan ediliyor ki Amerika'nın Augsburg'a girip orayı aldığı gün. Yani burada biraz Almanların 2. Dünya Savaşı'nda ki işte o soykırımlardan, zulümlerden ve savaşın çıkmasına, Hitler'in yaklaşımına ve milyonlarca kişinin ölmesine sebep olan bu durumdan Bavyera eyaletinin bu bölgesi utanmış ve tarihinde hatta şehirlerini kaybettikleri zamana Zafer Barış Günü bile demişler. Hem Augsburg böyle hem Rothenburg böyle bir maziye sahip. Keyifli Orta Çağ şehrinde gezmeyi sürdürüyoruz Almanya romantik rotasında.
Turm var. Çok tane var çünkü çok tane turm var, yani kapı var şehre giren. Rothenburg bir kale şehri olmuş çağlar boyu. Tepesindeki Rothenburg Kalesi 1350'lerdeki depremde yıkılıyor. Sonra yeniden yapılanarak o kale de yeniden yapılıyor. Şehirde de surlar yapılıyor. Bu yönüyle de ünlü Rothenburg.
Tarihten gelen bir oyuncakçılık var burada. Daha fazla zaman ayırmak isterdik. Kusura bakmayın. Daha geniş yine geleceğiz. Bavyera'nın bu yöresini çok daha detaylı inceleyip göstermek isteriz. Augsburg, Rotenburg gerçekten çok keyifli, çok özel şehirler.
2 saat bir gezi süresi ayırmıştık buraya ama Rothenburg'da anladık ki Burak'cığım buraya 2 saat yetmez. Burada tam bir bölüm yapılmalı. Her yeri karış karış gezilmeli.
Evet, bir daha gelmeliyiz kesinlikle.
Geliriz.
Oğlum biraz daha büyüyünce geliriz belki. Sen de böyle daha anlayışlı anlayışlı bakarsın. İşte nefis bir kar topuyla yazın serinletmez bu kar topu tabii. Buranın özel tatlısı Nugalı bir top. Rothenburg'a bu özel tatlıyla veda ediyoruz. Hızlıca aldık. Otobüste yeriz artık.